Evet arkadaşlar, Gökhan Şimşek YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir çok önemli bir kararı sizinle paylaşacağım. Takdir edersiniz ki her yargı kararları eleştirilebilir ve ben de bu kararı eleştiriyorum. Karşı oy verenlerin hepsini de destekliyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi emekliler kredi çekebiliyorlar. Kredi çekerken muvaffakatnameye imza atıyorlar. Ve bununla ilgili Yargıtay bazı daireleri emekli maaşına haciz konulamayacağı için muvaffakatnameyi kabul etmiyordu. Kimisi kabul ediyordu. Bununla ilgili Yargıtay'da yani farklı görüş ayrılıkları olduğu için Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu kararıyla bir karar veriyor ve şimdi size ekran görüntüsünü gösteriyorum arkadaşlar. 17 Temmuz 2025 tarihinde yayınlanan resmi gazetede Yargıtay Başkanlığı'ndan Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu Esas No 2022'ye 2, karar numarası 2025'e 1, karar tarihi 21.03.2025 arkadaşlar. Özetle bu sayfa normalde 37 sayfalık arkadaşlar. 36-37 sayfalık. Ben size özetini hemen gösteriyorum. Tüketici kredisi nedeniyle verilen hapis, takas, mahsup ve benzeri onay ve rıza talimatları nedeniyle bankanın emekli maaşına doğrudan bloke koyması mümkündür diyor. Hemen aşağıda da o kararı en sonucunu size oraya gösteriyorum. Tüketici kredisi nedeniyle verilen rıza talimatları nedeniyle bankanın emekli maaşına bloke koymasının mümkün olduğuna 21.03.2025 tarihinde yapılan 3. görüşmede oy çokluğu ile karar verilmiştir arkadaşlar. Bununla ilgili bu karara karşı oy verenler de var. Ama çoğunluk olarak emekli maaşına banka kredisi çekerken bloke konulması artık mümkün olacak diye artık görüyoruz zaten. Ben bu kararı eleştiriyorum. Maalesef eleştiriyorum. Çünkü öncelikle emekliler kredi başvurusu yaparken ben şunu merak ediyorum. Kaçınız sözleşmeleri okuyorsunuz? Bu karar çıktı evet, ama ben Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından da bu konuyla ilgili rıza alınırken nasıl rıza alınıyor? Gerçekten karşı tarafa bilgilendirme yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Bunun bence araştırılması gerekiyor ve veya varsa daha iyi bir düzenleme, daha iyi bir düzenlemeye gidilmesi gerekiyor. O yüzden ben olumlu bakmadım, öyle söyleyeyim ben size. Olumlu bakmadım maalesef. Üzgünüm de. Ama maalesef artık şöyle bir durum var. Karşı oy verenler emeklinin bütün sorunlarını anlatmış, dile getirmiş. Hepsini takdir ediyorum. Yani bunlara oy verenlere de, oy vermeyenlere de takdir ediyorum. Yani karşı oy verenlere de normalde saygı duyuyorum. Ama bilirsiniz ki eleştiri hakkım var. Ben bunu eleştiriyorum. Ve karşı oy verenlerin hepsinin verdiği kararı da doğru buluyorum. Ama bunu maalesef doğru bulmuyorum. Emeklilerimiz kredi başvurusu yaparken muvaffakatnameye imza atıp atmayacağınızı özellikle sormanızı istiyorum. Yoksa emekli maaşınızın kredi miktarı kadar bloke konulabilir arkadaşlar. O yüzden kredi başvurusu yapıyorsunuz, gidiyorsunuz şubeye, imzalar atılıyor. Burada emekli maaşınızdan kesilsin diye muvaffakatnameye imza atıp atılmadığını orada kontrol edin arkadaşlar. Rızan varsa onay ver. Rızan yoksa kredi almayacaksın kardeşim. Maalesef. Almayacaksın diyoruz da işte adamlar da mecbur alıyor bazıları. Hakkımızda hayırlısı olsun kardeş. Yapacak bir şey yok.